Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere şu an ekranda görmüş olduğunuz Heco ağında, yani Huobi'nin kendi ağı üzerinde çalışan bir swap platformu ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bildiğiniz gibi Ethereum ağında çalışan en popüler swap platformu Uniswap. Binance Smart Chain'de ise çalışan en önemlisi PancakeSwap. Heco ağında çalışan ise şu an ekranda görmüş olduğunuz M D E X. Zaten kitlenen miktara baktığımız zaman da yaklaşık olarak burada dört virgül ya da dört buçuk diyelim. dört buçuk milyar dolarlık bir likit mevcut. PancakeSwap'ta bunu sekiz buçuk civarlarında görmüştük. Şu an yanlış hatırlamıyorsam da Uniswap'ta altı buçuk milyar dolar seviyelerinde likit var. Tabii M D E X sadece Heco ağında çalışmıyor. Sağ üst köşeden hemen bakalım. Bakın Heco var, Ethereum var ve Binance Smart Chain ağı var. üç ağda entegre bir şekilde çalışıyor. Burada bazı tokenleri transfer yapabilmek için şuradaki bridge kısmını kullanıyorsunuz. Tabii ben bu videoda sadece yüzeysel olarak neyin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bunu biz ikinci videoda, üçüncü videoda, belki dördüncü videoda yapılması gerekenlerle alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Ben buraya daha önceden bir likit oluşturduğumdan dolayı, likit dediğimizde aslında şurada bakın liquidity yazan kısımdaki tokenlere likit oluşturarak sizler bu platformun tokeni olan M D X kazanabiliyorsunuz. Tabi bu platformlarla alakalı olarak da şunu uyarmakta fayda var. Bakın bu L P kısımlarında gözüken tokenlerin siz yatırdıktan sonra fiyatları düşerse şayet karşılıklı olarak, mesela burada sadece şunlar sabit olduğu için B U S D tek riskiniz front'un veyahut da diğer buradaki tokenlerin düşmesiyle ilişkili olabilir. Fakat karşılıklı olarak iki token de gerçek anlamda stabil olmayan bir tokense bunların fiyatları düştüğünde de sizin likit seviyeniz düşer. Veyahut da tam tersi, böyle bir sıkıntı var. Ondan dolayı bu riski göze alarak bu platformlara para yatırmanız en doğru olanı olacak. Şimdi tokenle ilgili biraz konuşalım. M D X token arkadaşlar veyahut da M D X coin demek daha doğru. Çünkü Heco ağının kendi tokeni. Dolayısıyla token olmuyor, coin oluyor. M D X bir coin, terimleri doğru kullanmakta fayda var. Şimdi buradaki coin bir ay önce dört buçuk seviyelerinde dolaşıyordu. Şu an ise en son düşüşle birlikte iki virgül yedi seviyesinde gözüküyor. Hatta iki dolara kadar da düşmüştü en son düşüşte diye hatırlıyorum. Maksimumda on dolar, on buçuk dolar seviyelerine çıkmıştı. Ocak ayında açıldı bu platform bu arada, onu da söyleyeyim. Ocak ayının başında açılan bir platform ve hızlı bir şekilde büyüdü. Şu an baktığımızda yüz on dokuzuncu sırada CoinMarketCap'te. Toplam arzı burada yüz doksan bir milyon gösteriyor fakat Şöyle M D X'in kendi Twitter adresine girdiğimiz zaman burada oluşturulmuş olan M D X'in bugüne kadar iki yüz otuz beş milyon M D X olduğunu görüyoruz. Likidite ile alakalı olarak dört virgül üç milyar doları görüyoruz. Günlük transaction yani işlem hacimlerinde yüz doksan yedi yaklaşık iki yüz milyar dolarlık bir işlem hacmi var. Bloklarda verilen ödüller kırk gün sonra, burada kırk beş yazıyor ama sitesinde kırk yazıyor. kırk gün sonra yarılanacak. Her yarılanma coin'in fiyatının artmasına sebebiyet verir. PancakeSwap'ta bunu gördük. Şu an Pancake'in fiyatı ekrandan bakıyorum otuz üç buçuk dolar. Ki ben zaten size çok yakın bir zamanda otuz doları geçeceğiz demiştim. Yani ben demiştim diye geçmedi sonuçta. Belli bir potansiyeli var ve biz bu potansiyelle alakalı olarak yorumlar yapıyoruz. Şimdi hemen tekrardan şöyle bir CoinMarketCap'e gelelim. M D X'in Heco ağının en popüler swap platformu olması bizim için önemli. Şu an için fiyat iki yetmiş bir. Ben aldığımda dört dolardı. dört buçuk dolardı hatta. Hani o bağlamda aldığımızdan bu yana yüzde kırk oranında zarar etmişiz. Ama biz sonuçta içeride farm yapıyoruz ve bunlardan M D X kazanıyoruz. Şimdi şöyle bir siteyi inceleyelim. Siteye bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın şu üst kısımda home kısmı, swap kısmı, pool, liquidity, trading, boardroom, bridge, chart ve news toplamda sekiz dokuz tane bölüm var. Bunların hepsine teker teker bakacağız şimdi. Swap kısmında sizler aynen PancakeSwap'ta olduğu gibi bir tokenden veyahut da bir coin'den farklı birine geçebiliyorsunuz. Burada sizler pool kısmına likit oluştururken örneğin B N B atabilirsiniz buraya veyahut da farklı bir sabit token olan B U S D atabilirsiniz. Mesela B U S D'de B N B'de herhangi bir kesinti olmuyor. Onun için B U S D atılabilir. Burada mesela B U S D'yi atarsınız buraya. Hangi tokenle çift oluşturmak istiyorsunuz? Mesela diyelim ki K E K ile çift oluşturmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Mesela bin T L'lik yatırım ya da bin dolarlık yatırım yaptınız. beş yüz dolarlık B U S D'yi K E K'e çevirmeniz lazım. Yarısını K E K yapmanız lazım. Tabi burada bakın yol çok uzun. Yani ilk önce B U S D'yi Ethereum'a, sonra Warp B N B'ye, sonra K E K'e çevirecek. Buralara dikkat etmek lazım. Tek yol olması daha doğru olur. Mesela ben burada B N B'yi seçsem ne olacak? beş yüz B N B de bayağı yapıyor tabii ki. Şöyle bir B N B yapayım. Herhalde yeterli B N B balansı yok havuzda. Burada bu işlemi yaptırmıyor. Şöyle yapalım. Evet bakın bir B N B'ye karşılık yüz doksan altı tane M D X alırken Warp B N B'yi B U S D'yi oradan da M D X'e çeviriyor. Demek ki ben burada B U S D'yi seçersem şöyle beş yüz dolar da yaparsam şayet bazen geç geliyor, bazen likit olmuyor, yeterli bakiye olmuyor. Ondan dolayı sıkıntı yaratabiliyor. Şöyle bir bakalım. Evet şu an bir sıkıntı yok. Şöyle bir daha elli dolar yapayım. elli dolar da benim bakiyem yetersiz diyor herhalde. Büyük bir ihtimalle.
Bakın gördüğünüz gibi aşağıda herhangi bir şey çıkmadı. Direkt B U S D ile M D X alıyor ve trading fee de olabildiğince düşük. Gördüğünüz gibi sıfır virgül sıfır sıfır üç dolar senden trading fee kesiyor. Çok düşük işlem yaparken. Yani bu trading fee'ler Ethereum'larda çok yüksek biliyorsunuz Ethereum ağlarında. Toleransımız da sıfır virgül beş. Bunu bir de yapabilirsiniz. Şuradan bakın ayarlar kısmında toleransı ayarlayabiliyorsunuz. bir de olabilir, sıfır virgül beş de olabilir. Bu tamamıyla size kalmış. Ama bunun altına düşmeyin. sıfır virgül bir falan yapmayın bu toleransı. bir idealdir aslında. sıfır virgül beş ile eğer işlem yapmazsa bire çekersiniz. Bu şekilde işlem yaparsınız. Şimdi bu ikisini bu şekilde iki parçaya böldüğünüz zaman yarı yarıya likidite oluşturabiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra pool kısmına geçeceksiniz. Pool kısmında bakın Add Liquidity var. Buraya basıyorsunuz. Hangi çiftle işlem yapacaktık biz? B U S D ile değil mi? B U S D karşılığında da M D X. Şimdi zaten biz almıştık. Burada gözükecek. Mesela diyelim ki bir dolarlık biz işlem yaptık. Tabii bir dolar afaki bir rakam. Buraya bin dolar diyelim. bin dolara üç yüz yetmiş tane M D X geliyor. Eğer bakiye varsa burada max dediğinizde veyahut da buraya max dediğinizde şu aşağıdaki kırmızı buton aktif olur. Şu an aktif olmuyor çünkü yetersiz bakiye var. Bunu siz aktif olduğunu gördüğünüz zaman şöyle mesela diyelim ki böyle olduğunu farz edelim. Aktif olduğunu gördüğünüz zaman buna basıyorsunuz. Açılır pencere geliyor MetaMask olduğu için. Açılır pencerede onayları yapıyorsunuz. Bu arada tabii ki şunu da söylemekte fayda var. Bu işlemleri yapabilmeniz için cüzdanınızda, MetaMask cüzdanınızda B N B olması lazım. B N B olmadan işlem yapamazsınız çünkü fee'leri B N B'den kesiyor. Aynen Pancake'de olduğu gibi. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Bu likitleri oluşturdunuz diyelim ki. Hemen şuradan bakın liquidity kısmı var. Bu aslında farming kısmı. Burada birden çok çift var gördüğünüz gibi. Ben bunu A P Y değerine göre sıraladım. En yüksek A P Y'yi Front B U S D çiftinde veriyor. En düşüğünü şöyle bakalım. En düşüğünü de bakın Ethereum'a karşılık Ethereum'da veriyor. Burada en risksiz olan aslında çift stabil olanlar. Yani Amerikan dolarına sabit olan tokenler U S D C, U S D T veyahut da B U S D gibi. Tabi bunların oranları çok düşük. yüzde on üç veyahut da yüzde yirmi gibi oranları var. Düşük oranlar. Ama tabi banka oranlarına baktığımız zaman, banka faiz oranlarına baktığımız zaman dolara yanlış hatırlamıyorsam yüzde iki gibi bir yıllık faiz veriyor. Şöyle yukarı gidelim. En yüksek burada dediğimiz gibi front yıllık yüzde üç yüz altmış iki. Benim burada hangi çifte likiditem var? Şuna var. M D X B U S D. Bir tanesi sabit olarak seçtim. Yıllık olarak bana iki yüz kırk diyelim buna. Ben attığımda üç yüz elli idi. Şu an iki yüz kırk.
iki yüz kırk yüzde olarak iki yüz kırk bana getirisi oluyor. Şu an için bir ay olmadı yanlış hatırlamıyorsam. Onu ikinci videoda anlatmayı düşünüyorum aslında. Benim şu an cüzdanımda telefondan bakıyorum. on yedi tane M D X var. Tabii M D X'in fiyatı düştüğü için zarar ettim şu an için. Ama ileriki aşamada burada birikmeye devam edecek ve ben bunun hedefim yüz M D X yapmak. İleriki aşamada da dört beş dolar olursa dört yüz beş yüz dolar bunun haricinde kazanmış olurum diye düşünüyorum. Tabii bunlar tamamen benim kendi düşüncelerim. Şuradan bakın filtreleyebiliyorsunuz. Sadece Tether çifti olanı veyahut da B U S D çiftlerini bu şekilde L P'leri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir kısım. Aynı zamanda staking only dediğiniz zaman sadece kendi stake'lerinizi görebiliyorsunuz burada. Tabii ben şu an stake'im gözükmüyor burada. Onun nedenini anlamadım. Token Packet üzerinde, cüzdan üzerinden ben bu işlemi yaptım. Burada MetaMask'a cüzdanımı bağladım ama burada göremiyorum. Sadece Token Packet üzerinde görebiliyorum. Demek ki hangi cüzdan üzerinde işlem yaptıysanız o cüzdanda görebiliyorsunuz stake'lerinizi. Hani bunu da ben bilmiyordum. Böylelikle öğrenmiş oldum. Şimdi bir de trading kısmı var burada. Bu kısımda da bazı tokenler var ve bu tokenlere bağlı olarak da gene buradan kazançlar elde edebiliyorsunuz ama özellikle ben burada likit kısımdan bahsetmek istiyorum. Daha demin çünkü pool kısmında add liquidity kısmından iki tane çift bağlamıştık. Bağlamış olduğumuz çiftimizin M D X B U S D olduğunu söylemiştik. Bunun için bakın burada stake kısmı var. Buraya basıyoruz. Bastığımız zaman karşımıza iki tane kare pencere geliyor. Sağ kısımda approve kısmı var. İlk önce approve kısmını basarak burayı aktif ediyorsunuz. Aktif ederken gördüğünüz gibi MetaMask açılıyor. Sizden on sekiz sent komisyon istiyor. Bunu da B N B ile kesiyor. Bu önemli. Yani B N B bulunması lazım. Bunu yaptıktan sonra bu buton farklı oluyor. Büyük bir ihtimalle stake yazar üstünde. Siz L P oluşturduğunuz için buradaki butona, ikinci gelen butona bastığınızda sizin L P'niz gözükecek. L P tokeniniz. Bakın şu. M D X B U S D L P token. Yani havuz tokeni. Siz bunu seçeceksiniz ve içeriye likidite oluşturacaksınız. Bağlayacaksınız. Bağladıktan sonra zaten buradaki rakam orada ne yazıyorsa o olacak. Yani sizin ne kadar tokeniniz varsa buraya düşecek. Ve sizler buradan kazancınızı görebileceksiniz. Kazancı çekebilmek için ya withdraw diyeceksiniz ya da withdraw all diyeceksiniz. Ya içeridekiyle tamamen içeridekiyle birlikte çekeceksiniz veyahut da sadece birikeni çekeceksiniz. Şuradaki butona basarsanız da sizi likidite oluşturabileceğiniz daha demin göstermiş olduğum sayfaya atacak. Daha demin bu sayfayı görmüştük zaten. Buradan işlem yaparak eğer işleminiz yoksa, daha önceden yapmış olduğunuz likidiniz yoksa buradan likit yaparak daha sonra buraya gelip bağlayabiliyorsunuz. Şimdi bir de boardroom'a bakalım.
Boardroom da aslında farklı bir şey değil. Mesela M D X'i bağlayarak buradan aynı şekilde bakın sadece M D X bağlıyorsunuz. Stake'e basalım. Sadece M D X stake ederek H M D X kazanıyorsunuz. Burada aslında şunu yapabiliriz ya da yapılabilir. Likidite kısmından kazanmış olduğumuz M D X'leri buraya bağlayarak aynı zamanda H M D X kazanırız. H M D X nedir? Şimdi en başta ne demiştik? Binance Smart Chain ağı üzerindeyiz şu an biz. H M D X de Heco ağında bulunan, ki Heco H ile başlar. H ile başlıyor harf olarak. Bakın M D X'in önünde de H ifadesi var. Yani Heco ağındaki M D X'i biz H M D X diyoruz. Yani bu neden? Karışmasın diye. Yani Binance Smart Chain ağındaki M D X'e Heco'daki H M D X şeklinde ifade ediliyor. Bunun da yıllık kazancı yüzde iki yüz kırk beş. Ben aslında şunu düşünüyorum açıkçası. Elimdeki M D X miktarı arttıkça buraya tekrardan likit oluşturup H M D X ile kazanmayı düşünüyorum. İleriki aşamada yaklaşık olarak bir on beş yirmi günde içeride devam ederse oradan alıp buraya likit oluşturabilirim. Diğerlerinde de mesela M D X'e karşılık Warp B N B L P'si oluşturarak kazanabiliyorsunuz. Buradaki yüzdeler gayet başarılı, güzel oranlar olduğunu söylemek mümkün. Burada aslında PancakeSwap'tan farklı bir şey yok. PancakeSwap'ta yapmış olduğumuz işlemleri bireysel olarak göstererek yapmıştım çünkü orada. Onunla hemen hemen aynı, zaten L P oluşturuyorsunuz ve kilitliyorsunuz. Sadece görsel olarak farklı ama bu arada şunu söyleyeyim. PancakeSwap'tan site olarak, sitenin dizaynı olarak daha güzel bu site. Şöyle baktığınız zaman, e, gerçekten diğer siteler arasındaki gerçek anlamda farkı görüyorsunuz. Ama PancakeSwap tabii ki daha popüler M D X'e göre. Hatta Uniswap sitesine bakacak olursak şöyle Uniswap'a da bir bakalım istiyorsanız. Yani Uniswap'ın sitesi yani bence diğeri daha güzel. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? İstiyorsanız yorumlara yazın. Uniswap'ın kimi daha güzel yoksa daha demin gösterdiğim M D X mi daha kullanışlı? Burada tabii ki bu ana sayfası. Buradan herhalde şuydu. Evet, uygulama kısmına şuraya bastığınız zaman sizi swap platformuna atıyor. Swap platformu da biliyorsunuz ki bu şekilde. Yani pool'ları var. Yani bence hani ben çok kullanmadığım, çok da beğenmediğim bir swap platformu. Ben biliyorsunuz Binance Smart Chain'i kullanıyorum. Pancake'i kullanıyorum. M D X'te beğendiğim bir platform. Burayı da kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. İster kullanın, ister kullanmayın ama ben tanıtıyorum. Genel olarak bu tarz platformları tanıtmaya devam edeceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda farklı içeriklerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.